Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi de dalgalar 3, su dalgaları TYT 21416 nolu teste birlikteyiz. Birinci soruyla başlayalım. Su derinliği her yerinde aynı olan bir dalga leğeninde frekansı 2 saniye üzeri eksi 1 olan bir dalga kaynağı ilk önce dalga çukuru üretecek şekilde çalıştırılıyor. Kaynaktan yayılan periyodik dalgaların ikinci tepesiyle beşinci çukuru arasındaki mesafe 25 santimetre olduğuna göre dalgaların yayılma hızı kaç santimetre bölü saniyedir? Şimdi önce dalga çukuru üretecek biçimde çalışıyor demiş. Şöyle sembolik olarak bir çizelim. Bir dalga çukuru bu. Dalga tepesi bu. Hatta biraz daha aşağıya çizelim. Şimdi kaynağım burada sol tarafta olsun kaynağım. Ve dalgalar sağ tarafa doğru yayılıyor olsun. Onu söyleyelim. Önce bir dalga çukuru oluşturdu. Sonra bir dalga tepesi. Şu birinci tepe. Bu da birinci çukur. Devam ediyorum. En son beşinci çukura kadar mı gidiyor? Bir tane daha çizdim. İkinci tepe, ikinci çukur. Şu üçüncü çukur, üçüncü tepe. Dördüncü çukur, dördüncü tepe. Beşinci çukur, beşinci tepe. Sonra devam ediyor. Ne istiyor benden? İkinci tepesi ile beşinci çukuru arasındaki mesafe. İkinci tepesi şurası ve beşinci çukuru arasındaki mesafe. Şimdi hemen şuraya dikkat. Ard arda gelen iki çukuru arasındaki mesafe bize bir dalga boyunu veriyordu. Şurası bir dalga boyu, burası bir dalga boyu. Bir çukurla bir tepe arası mesafede dalga boyunun yarısıydı. O zaman burada dalga boyunun 5 bölü 2 katı, 2,5 katı kadarlık bir mesafe var. Bu bize 25 santimetre olarak verilmiş. O zaman dalga boyum kaç santimetre yapacaktır? 10 santimetre yapacaktır. Hız soruyor. Hemen yazalım. Dalga boyuyla frekansın çarpımı hızı veriyor tüm dalgalarda. O yüzden 10 çarpı frekansında 2 olduğuna göre 20 santimetre bölü saniye olur bu dalgaların hızı.
İkinci soru. Su derinliği her yerinde aynı olan bir dalga leğeninde sabit periyotlu bir dalga kaynağıyla periyodik su dalgaları üretilmektedir. Buna göre oluşan su dalgalarının dalga boyunu arttırmak için işlemlerinden hangilerini yapmak gerekir? Şimdi arkadaşlar tekrar yazıyorum. Hız eşittir dalga boyu çarpı frekans ya da dalga boyu eşittir hız bölü frekans. 1. Şunu asla unutmuyoruz. Hız sadece dalgaların yayıldığı ortama bağlıdır. Frekans, periyot sadece kaynağa bağlıdır. Dolayısıyla dalga boyu hem hızdan hem de frekanstan etkilenir. Peki hocam ben ne yapmak istiyorum? Dalga boyunu arttırmak istiyorum. Dalga boyunu arttırmak istiyorsam o zaman ya dalgaların hızını arttıracağım ya da frekansını ne yapacağım? Azaltacağım. Dalgaların hızını, su dalgalarının hızını arttırabilmek için dalga leğene su eklemek gerekir. Çünkü burada su dalgalarının hızı derinlikle orantılıdır. Kök içinde G H'tı. Burada G yer çekimi ivmesi, H da dengedeki su derinliğiydi. Dolayısıyla ben derinliği arttırırsam daha hızlı yayılacaklar. Dolayısıyla dalga boyu da daha büyük olacaktır. Leğene bir miktar su ekleme eyvallah oldu. Frekansı azaltma. 2. Kaynağın titreşim frekansını arttırma denmiş. Hayır, tam tersini yapmak durumundayım. Kaynağın titreşim genliği ise su dalgalarının dalga boyunu asla ne yapmayacak? Etkilemeyecektir. Dolayısıyla cevabım yalnız 1 olur. Derinliği değişmeyen bir dalga leğeninde oluşturulan periyodik su dalgalarına altı yarıklı bir stroboskopun ardından bakılıyor. Stroboskop saniyede 3 devir attığında dalgalar ilk kez duruyormuş gibi görüldüğüne göre dalga boyu 2 santimetre ölçüldüğüne göre dalgaların yayılma hızı kaç santimetre bölü saniyedir demiş. Hemen hatırlayalım. Pardon. FD eşittir K çarpı N çarpı Fs. Şimdi burada F'de dalgaların frekansı. N stroboskopun dalgaları gözlediğim stroboskopun yarık sayısı.
Fs de stroboskop frekansı. K ya 1, 2, 3, 4 gibi tam sayı değerleri alan ya da 1 bölü 2, 1 bölü 3, 1 bölü 4, 1 bölü 5 gibi değerler alan bir katsayıdır. Dalgalar ilk kez duruyormuş gibi görüldüğüne göre diyorsa biz bu noktada K katsayısını kaç alıyoruz? 1 alıyoruz. O zaman Fd eşittir N çarpı Fs sonucuna ulaşıyoruz. Stroboskop saniyede 3 devir attığına göre 6 yarıklı bir stroboskop. Yarık sayısı 6, saniyede 3 devir atıyor. O zaman dalgaların frekansı 18 saniye üzeri eksi 1'dir. Hız eşittir dalga boyu çarpı frekanstı. Dalga boyu 2 santimetre ölçülmüş. Frekans 18. Dolayısıyla 36 santimetre bölü saniye hızla ne yapıyor? Yayılıyor diyoruz. 4. Derinliği değişmeyen bir dalga leğeninde şekil 1'deki gibi oluşturulan KLM doğrusal atmasının L noktası engeldeki düzleme çarptığında şekil 2'deki görünümü alıyor. Buna göre gelme ve yansıma açıları sorulmuş. Şimdi gelme ve yansıma açıları. 1. Gelen dalga cephesinin engelle yaptığı açı gelme, yansıyan dalga cephesinin engelle yaptığı açı da yansıma açısıdır. Bu arada tabii ki şunu görüyoruz. Şurası 90 eksi i olduğuna göre burası da i kadardır. Bu nedenle dikkat, bir daha söylüyorum. Gelen dalga cephesinin engelle gelen dalga ışınının engelin normaliyle yaptığı açı gelme açısı, yansıyan dalga cephesinin ve engelle ve yansıyan dalga ışınının engelin normaliyle yaptığı açı da yansıma açısıdır. Şimdi buradan yola çıkarsak hemen şurayı temizleyeyim ki görebilin. O zaman alfa açısı gelme açısıdır. Yine bakın şurası gelen dalga cephem henüz daha yansımamış. Gelme açısı. Şu da yansıyan parçası, onun engelle yaptığı açı yansıma açısıdır. Bakalım. 1. Alfa gelme açısı doğru. 2. Beta yansıma açısı doğru. Yansımada daima gelme açısı yansıma açısına eşitti. O da doğrudur. Cevabımız 1, 2 ve 3 olacaktır.
Derinliği değişmeyen bir dalga leğeninde şekildeki gibi oluşturulan doğrusal O atması düzlem bir engele gönderiliyor. Buna göre O atmasının yansıyanı KLMNP atmalarından hangisidir? Şimdi burada şunu unutmamak gerekir. Biz su dalgalarına baktığımızda davranışının ışığın davranışıyla birebir aynı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla buradan yola çıkarak ışık da bir dalgadır diyoruz. Dalgalar konusunu incelememizin ana nedeni fizikçiler olarak ışığın ne olduğunu tespit etmektir. O yüzden siz bunu bir optik sorusu gibi düşünebilirsiniz. Yani dalga cephesine bakmak yerine dalga ışınına bakın, bunu ışık ışını gibi düşünün. Ne yaptı? Geldi. 45 derecelik bir gelme açısıyla geldi. 45 derecelik yansıma açısıyla yansıdı. Ve dalga ışını şu doğrultuda gidiyor. Bunu doğru çizmem gerekiyor. Değil mi? Şimdi bu dalga ışınına baktığımda iki tane sıkıntılı seçenek var gibi. Birisi N, diğeri P. Şimdi burada bizim elimizle yaptığımız çizimde problem çıkabilir burada olduğu gibi. Belki çizimde bir şeyleri kaydırmış olabiliriz. O zaman daha detaylı bir inceleme yapmak zorundayız. Bu sorunun bir esprisi de o arkadaşlar. Şimdi şurada benim atmam bakın 2 kök 2 birim uzunluğunda bir atma. Evet, rengi değiştirecektim. 2 kök 2. Ve atmanın şu noktası da aynen şu yolu izleyecek. Ve diğer ucu da şu yolu izleyecek. Aynı sürede aynı yolu alacaklar. Ve dolayısıyla atma yine 2 kök 2 birim uzunluğunda bir atma olacak. Burada dikkat edin, bu 2 kök 2 birim uzunluğunda değil. Daha yatık. Ve dolayısıyla şu açı 45 derece değil. Dolayısıyla 45'ten daha büyük. Dolayısıyla burası da 45'ten daha küçük bir açı. Yani şurada çizdiği şu vektör tam köşegen doğrultusunda aslında gitmiyor. Dolayısıyla cevabım burada ne olamaz? Hangisidir? P'dir diyoruz. 6. Derinliği değişmeyen bir dalga leğeninin ortasına yerleştirilen parabolik engele O merkezli K çembersel atması ile L doğrusal atması şekildeki gibi gönderiliyor. K atması engelden doğrusal atma olarak yansıdığına göre L atmasının yansıyanı aşağıdakilerden hangisi gibidir? Şimdi burada dikkat edin, engelin K atmasının çarptığı bölümü çukur, L atmasının çarptığı bölümü tümsek. Ne dedik? Su dalgaları da ışık dalgasına benzer. Dolayısıyla buradaki engel çukur ayna ve tümsek ayna gibi davranır su dalgaları için. Eğer K atması doğrusal bir atma olarak yansıyorsa, yani şu şekilde yansıyorsa, o zaman bu şu anlama gelir. Odaktan gelen ışınlar asal eksene paralel yansırlar ve bu durumda çembersel atma doğrusal atma olacaktır. O zaman O noktası bizim engelimizin odak noktasıdır. Peki öbür tarafta tümsek engele geliyor. Şöyle düşünelim, bu tümsek aynaya gelen birbirine ve asal eksene paralel ışınlar gibi düşünsem nasıl yansıyordu? Uzantısı odaktan geçecek şekilde yansıyordu. Dolayısıyla burada bizim L atmamız odak merkezli çembersel bir atmaya dönüşür ve bu şekilde ilerler yansıma sonucunda. Bakıyorum hangisinde var? Evet, Ceyhan'da görüyorum bunu. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım. 7. Derinliği değişmeyen bir dalga leğeninde oluşturulan O merkezli çembersel su dalgaları şekildeki gibi iki düzlem engele doğru ilerliyor. Buna göre birinci ve ikinci engellerden yansıyan çembersel dalgaların merkezleri K, L, M, N, P, R noktalarından hangileridir? Şimdi bu da nedir? Düzlem aynadaki yansıma ve düzlem aynada görüntü oluşumudur. Ve bizim noktasal su dalgası kaynağını koyduğumuz yerde bir ışık kaynağı var gibi düşünürseniz, bakın birinci engele 1, 2, 3, 4 birim uzakta. Bunun görüntüsü de 1, 2, 3, 4 birim uzakta K noktasında olur. Hemen ikinci engele bir dik çiziyorum. 1, 2, 3 tane köşegen. 1, 2, 3 tane köşegen R. Yani şurada bir ışık kaynağım var, bir cismim var. Birinci engel bir düzlem ayna. Bu aynadaki görüntüsü K. İkinci engelde bir düzlem ayna. Buradaki görüntüsü de R olacaktır diyorum. Işığa benzeterek çözüyorum. Çünkü su dalgasının davranışı ışığın davranışıyla birebir aynıdır. K ve R olmuş oldu. Şimdi 8. soruya baktığımızda Bir dalga leğeninde K kenarındaki dalga kaynağının oluşturduğu dalga tepelerinin üstten görünüşü şekildeki gibidir. Dalga boyu K'den L'ye doğru azaldığına göre bunun nedeni durumlarından hangileri olabilir? Şimdi bakın, kaynağını sol tarafta K'da. Diğer ucu L. O zaman bunlar ilk üretilen dalgalar, bunlar son üretilen dalgalar. Şimdi bu görünümün iki nedeni olabilir. Bir, kaynak sabit periyotta, sabit frekansta çalışıyordur. Lambda çarpı F. Sabit frekansta çalışırken dalga boyu neden değişir? Çünkü hız değişir. Bakın, L ucundaki dalgaların dalga boyu daha küçük. Dolayısıyla hızları daha küçüktür. Burada bakın dalga boyu daha büyük. Giderek bu dalga boyu ne yapıyor? Kaynaktan uzaklaştıkça azalıyor. O zaman kaynaktan uzaklaştıkça dalgalar yavaşlıyor. Yani kaynaktan uzaklaştıkça su derinliği azalıyor anlamına gelir. Leğendeki su derinliğinin K'den L'ye azalması bunu sağlamış olabilir. Bu birinci neden. İkinci olasılık lambda çarpı F. Leğende su derinliği değişmiyordur. O zaman dalgaların hızı da değişmiyordur. Bakıyorum son üretilen dalgalar dalga boyu daha büyük. Dalga boyu daha büyükse frekansı daha küçük. O zaman zamanla kaynağın titreşim frekansı azalmaktadır diyeceğim. Kaynağın titreşim genliğinin değişmesi bu olayda asla etkili değildir. Böyle bir görünüme neden olmaz. Cevabım 1 ve 3 ya da 1 ya da 3'tür. Burada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Yıllardır gördüğümüz bir şey var. Birçok öğrenci birinci öncülde kaynağın titreşim frekansı zamanla artmaktadır diye cevap veriyor. Neye bakarak? Şuradaki dalgalara bakarak. Hani dalgalar soldan sağa doğru gidiyor ya. Sanki buraya doğru giderken bu dalgaların frekansı artıyormuş gibi. Hayır. Yayılmakta olan bir dalganın yayılırken frekansı değişmez arkadaşlar. Onu üreten kaynaktır. Ve değişen kaynağın titreşim frekansıdır. Yani kaynak burada daha kısa dalga boylu, daha yüksek frekanslı dalgalar oluşturmuş. Dolayısıyla bu dalgaların frekansı daha yüksek, bunların ise daha düşüktür. Peki kim önce oluşturuldu? Yüksek frekanslı olanlar önce oluşturuldu. Kim sonra oluşturuldu? Düşük frekanslı olanlar. O zaman zamanla kaynağın titreşim frekansı azalmaktadır deriz.
9. Derinlikleri HK, HL, HM olan bir dalga leğeninde sabit periyotla çalıştırılan bir dalga kaynağı ile oluşturulan periyodik su dalgalarının üstten görünümü şekildeki gibidir. Bu dalgaların KLM bölümlerindeki frekansları FK, FL, FM olduğuna göre hem derinlikler hem frekanslar arasındaki ilişki nedir? Bir önceki soruda da söyledim. En son söylediğim şeyde dalgalar yayılırken asla bu dalgaların frekansı ne yapmaz? Değişmez. O kaynakla oluşturulur. Oluşturulduktan sonra ortamda ilerlerken hep aynı frekansta yayılmaya devam ederler. Bundan dolayı 3 ortamdaki frekans da aynıdır deriz. Yani bu Bolu'da var ve Adana'da var. Bu arada K'ya baktığımda K ortamında dalga boyu daha küçük. Ne dedik? V eşittir lambda çarpı F dedik. Frekansı aynı olmasına rağmen dalga boyu daha küçükse hız daha küçük, yani daha sığ bir ortam. L ortamı da benzer şekilde bunların içinde en derin ortam. Çünkü dalga boyu en büyük, dolayısıyla hızın en büyük olduğu ortamdır. Derinliklere baktık. L'nin en büyük, K'nin en küçük olacak. L'nin en büyük, K'nin en küçük Bolu'da var. Cevabımız Bolu'dur. Evet, benzer bir soru. Derinliği değişmeyen bir dalga leğeninde. Şimdi dikkat. Derinlikleri HK, HL, HM olan bir dalga leğeninde sabit periyotla çalıştırılan dalga kaynağı. Peki burada derinliği değişmeyen bir dalga leğeninde, dolayısıyla hızım hep aynı. Derinlik değişmediğine göre. Peki ben üstten görünümünü vermişim, bakıyorum dalga boyu farklı. Hız aynı olmasına rağmen dalga boyunun farklı olmasının nedeni frekansın farklı olmasıdır. Dalga boyunun en kısa olduğu bölüm için üretilen dalgalar daha yüksek frekansa sahiptir. Yani bu dalgaları üretirken kaynak su yüzeyine daha sık aralıklarla batıp çıkmış demektir. L'de de bu en seyrek aralıkla olacaktır. O yüzden M ortamında, FM bölümünde daha doğrusu frekansım en yüksek olacak. L bölümünde en düşük. 3 ortamdaki hızı da birbirine eşit olacak. Cevabımız Ceyhan olur.
Evet, düşey kesiti şekildeki gibi olan dalga leğeninde K noktasında sabit frekansta noktasal bir kaynak çalıştırılmaya başlıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Artı x yönünde yayılan dalgaların hızı zamanla azalır. Bakın burada oluşturmaya başladık. İlerlerken daha derin bir ortama ilerliyor. Dolayısıyla derinlik arttığına göre hız ne yapıyor? Artıyor. Artı x yönünde yayılan dalgaların hızı zamanla artar. Doğru. Eksi x yönünde yayılan dalgaların dalga boyu değişmez. Doğru. Hız eşittir dalga boyu çarpı frekans. Eksi x yönünde ilerleyen dalgalar için derinlik değişmiyor. Dolayısıyla hız değişmiyor. Kaynağım sabit frekansta çalışıyordu. Dolayısıyla dalga boyu da sabittir. Doğru. Artı x ve eksi x yönünde yayılan dalgaların frekansı eşittir. Doğru. O kaynağın titreşim frekansıydı. Cevabım 1, 2 ve 3 olur. Su derinliğinin HK, HL, HM olduğu ortamlarda bir dalga leğeninde oluşturulan su dalgalarının K ortamında oluşturulanların L ve M ortamlarına geçişi verilmiş, ortamların derinlikleri soruluyor. Yine bakın yansımada olduğu gibi kırılmada da optik sorusu çözer gibi çözüyorum. Bu daima optik bilen öğrenci için çok daha kolaydır. Hemen yüzeyin normalini çizdim. Yani ayırma yüzeyine bir dik indim. Ne yaptı? K'dan L'ye gelen atmalar, daha doğrusu dalga ışınları, ışık ışını gibi düşünün, normalden uzaklaşarak kırıldı. Bu ışık sorusu olsaydı çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama geldi. O yüzden normalden uzaklaştı diyecektim. Yani NK büyük NL olacaktı. Peki diğer tarafa baktığımda, L'den M'ye geçişe baktığımda yine ben yüzeyin normalini çiziyorum. Yüzeye bir dik indim. Peki ne yaptı? Dalga ışına baktım. Hiç kırılmasa böyle gidecekti. Şöyle gitti. O da normalden uzaklaştı. O da çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama geldi. Enme. Bir optik sorusu gibi, klasik bir kırılma sorusu gibi çözdüm. Işıkta biz ne diyorduk? Işıkta eğer ortam daha kırıcıysa ışık aslında orada daha yavaş hareket ediyordur. Kırıcılık indisi hızı ifade ediyordu. Aynı şeyi burada söylersek o zaman K ortamında daha yavaş, M ortamında daha hızlıdır. Su dalgasında daha yavaş gitmesi ortam derinliğinin daha düşük, daha hızlı gitmesi de ortam derinliğinin daha yüksek olması anlamına gelir ve cevabımız da Adana yapar arkadaşlar. Evet, bir testi daha bitirmiş oluyoruz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.